Kızmak peki gizli bir mesaj mıdır?
Şimdi şöyle. Tamam, aynı deneyi tekrar yapalım. Bu arada bu deney tekrar, şimdi benim anlattığım deney yapılıyor ya. Sonra küçük çocukları alıyorlar. Küçük çocukları alıyorlar. Videoda izletiyorlar. Çocuklar da özellikle küçük yaşta anlamıyorlar ama 9-10 yaşından sonra aynı şeyi düşünüyorlar. Yani çocuk da kendisi de biliyor. Bakıyor arkadaşını övmüyor. Beni çok övüyor. Öğretmen diyor bana gaz veriyor diyor. Tamam mı? Ve motivasyonu düşünüyor. Kızmaya gelelim. Kızmaya gelelim. Kızarak iletişim kurmak iyi değil. Bir çocuk kendisiyle ilgili algısı zayıfsa, yani öğretmenin ne düşündüğünü bilmiyorsa, tamam mı? Kızmadan kendine olumlu bir şey çıkartabiliyor. Biliyorsa çıkartmıyor. Örnek vereyim şimdi. 10 tane matematik sorusu verdim, 10 tane de matematik sorusu verdim. Tamam mı? Bu çocuk 8'ini yaptı. 10'da 8 yapmış. Ahmet, oldu mu şimdi bu? Ha? Bak kızdım ha. Daha dikkatli ol. Buraya geldim. 10 tanesinden 8'ini yaptı. Aferin Ahmet. Mükemmel yapmışsın. Ya arkadaşınıza bakın yapmış dedim. Şimdi kızdığımdan mı yüksek beklentim var? Övdüğümden mi yüksek beklentim var? Kızdığımdan. Bazen işte şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Sıradasınız. Şimdi size yapayım onu. Sıradasınız. Önünüzde birisi var. Çok yavaş gidiyor. Tamam mı? Siz de sinirlendiniz. Yavaş gidiyor diye. Ama baktınız ki o 90 yaşında bir amca. Kızar mısınız? Niye? Zaten yürüyemez, yapamaz. O kadar yapacak. Kızmazsınız. Ama 20 yaşındaki birine yapabiliyor ama yapmıyor diye kızarsınız. İşte burada sen yapabiliyorsun ama yapmadın, sana kızıyorum diyor. Yani kızmak da öğrenci özellikle öğretmenin kendisi hakkındaki düşüncesini bilmiyorsa, yani çok açık değilse beklenti, o zaman yüksek beklenti mesajı verebiliyor. Şimdi ödül gizli mesaj verir mi? Sizce verir mi? Ödülün gizli mesajı ne olabilir?
Rüşvet olabilir mi diye
Zaten ödül rüşvet. Ama gizli mesaj ne olabilir? Şöyle söyleyeyim, eşinize, kız arkadaşınıza, erkek arkadaşınıza sizle tatile gitmesi için ödül vaat eden var mı? Yok, niye? Zaten bayıla bayıla gelir. O zaman iyi şeyler için ödül vaat edilmez. Ödül ne zaman veririz? Karşı tarafın yapamayacağını ya da yapmak istemeyeceği durumlarda veririz. O zaman ben bir şey için ödül vaat ettiğim an ne mesaj veriyorum? Bu senin yapmak istediğin bir şey değil. Bu yapılacak bir şey değil. Bu tatil gibi iyi bir şey değil. Bu kötü bir şey. Mesela anne baba çocuğa diyor ki ödevini yaparsan bilgisayarla oynayabilirsin.
Yani ödev sıkıcı bir şeydir. Ödev yapılacak bir şey değildir. Sen bunu bayıla bayıla yapmazsın. Bu kötü bir şeydir. Ben senin içten gelen motivasyonla bunu yapacağını düşünmüyorum. O zaman ben seni manipüle edeyim, bunu yaptırayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Gizli mesajı şu oluyor. Senden istediğim şey aslında yapmayı sevebileceğimiz bir şey değildir oluyor. İkinci gizli mesaj. İkinci gizli mesaj, bu çok önemli. Ödülün gizli mesajı şudur. Sen benden bir şey istiyorsun, ben onu yaparım. Ama seni sevdiğim için değil, karşılığında bana bir şey verirsen yaparım. Ödül yapay sevgidir. İşte baba beni parka götürsene. İşte ne parkı? Ya da baba beni tatile götür. Baba beni işte şuradaki büyük bir park açılmış, oraya götür. Ankara'da. Götürürüm. Ama bir şartla. Baba şart koymasan, sevdiğin için götürsen olmaz. Ben senin bir ihtiyacını karşılarım, sen de benim bir ihtiyacımı karşılayacaksın. Ne o? İşte bir hafta evi toplayacaksın, atıyorum. Derslerinden 100 alacaksın. Takdir alacaksın. Yani sen benim ihtiyacımı karşılarsan ben de senin ihtiyacını karşılarım. Burada gerçek sevgiden bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. İşte ödül iki tane gizli mesaj verir. Senin yaptığın iş iyi bir iş değildir. Bir de sen karşılığını verirsen ben de onun karşılığını veririm. İlişkimiz çıkar ilişkisidir. Çok net değil mi? Peki her övgü, her ödül bu mesajı verir mi? Vermeyebilir ama riski yüksek. Risk yüksek. Anladınız mı? Bunlar gizli mesaj verir demeyelim. Verme ihtimali çok yüksek.